Arkadaşlar zor zahmette olsa bir tırmanmayı başardık. Yaklaşık 2 insan boyunda bir alan ama çalılık ve çırpılık içinde olduğu için, bir pınar dalında olduğu için tırmanması zor oldu yani. Gördüğünüz gibi çok eşsiz bir güzellik, eşsiz bir olayı birlikte tanıklık ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir yavru, yılan kartalı yavrusu. Bakın başının büyüklüğü ve kendi büyüklüğünden de çok rahatlıkla anlaşılabiliyor. Zaten şu anda yüzüme kilitlenmiş durumda. Sanki hipnoz oldu yavru. O kadar dikkatli şekilde beni inceliyor. Manzarası eşsiz. Şu güzelliğe bakın. Uluabat Gölü'nün tam karşı kıyısında çok harika bir yerde konumlandırılmış çok güzel bir yuva. Arkadaşlar yılan kartallarını biliyorsunuz genelde işte yılan türleri ve kertenkele türleriyle beslenirler. Yırtıcı türler. Yani yavru çok sağlıklı, çok güzel. İki yetişkin kalktı yuvadan. Anneleri de başındaydı. Bu da beni çok mutlu etti. Bunu görmek de çok güzel. Yani harika bir olay, harika bir yer, harika bir kayıt oluyor. Çünkü neden? Çok nadir bölgemizde gözüküyorlar. Ben yuvasını da görünce açıkçası çok memnun oldum. Bakın arkada bir tane oluklu kertenkeleyi yemiş. Baş kısmını yemiş. Çok çok da uzanamıyorum. Yavruyu da çok rahatsız etmek istemiyorum. Yuvaya getirmiş muhtemelen bizden sonra, yani biz indikten uzaklaştıktan sonra yavru afiyetle yemeye devam edecek. Arkadaşlar yılan kartalları tabii ki yılanları başlıca ana listesi, yani yemeklerin ana listesi yılanlar. Çok güzel, çok sağlıklı bir yavru, çok güzel bir yavru. Yaklaşık yavrunun tüylerine bakılırsa yani işte uçma evresi yaklaşmış gibi gözüküyor. Yani tüylerini neredeyse tamamlamış. <laughs> Bakın öyle bakışlar, öyle bir bakışlar. Yani gerçekten yavru benden başka bir yere bakamaz oldu. Yani acayip kilitlendi. Çünkü bunlar arkadaşlar çok bildiğiniz gibi yırtıcı türler acayip bir odaklanma yapıyor. Biraz şöyle bir saniye şöyle dokunarak şöyle bir çubukla ittirmek istiyorum. Şöyle bir ayağa kalksın bakalım. Evet dediğim gibi bakın. Ayaklara bakın. Gelişim çok güzel. Çok büyümüş. Bakın kanatlar neredeyse tamamlanmış, sadece uzama kalmış arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir yavru. <laughs> Çok şirin, çok tatlı bir yavru. Şimdi böyle doğadaki yavrulara her zaman söylüyorum. Şöyle yapayım bir saniye. Şöyle açı değiştireyim. Şöyle yapayım bakın. Nerede olduğumu da göstereyim. Yuvaya çok yakınım. Tırmandım biraz. Şimdi arkadaşlar hem şöyle çekim yapalım hem biraz anlatalım.
Arkadaşlar yabani kuşları buluyoruz. Hani çok tatlı, çok güzel geliyor gözümüze. Sonra birdenbire bir bakma hevesi, yani bir benimseme, bir içgüdüsel olarak hani götüreyim hevesi çıkıyor. Ama biz bunları evde besleyeceğiz ya da yani bir alıp götürelim dersek arkadaşlar bu yavruların %80'i elimizde ölecektir. Bu yüzden hiçbir şekilde yavrulara müdahale etmiyoruz. Şimdi dokunma konusuna gelirsek ya hani bu yavruyu yerde bulsaydım yine alır yuvaya koyardım. Dokunmakla ilgili çok büyük bir sıkıntı olmaz. Çünkü kuşların yani koku alma şeyleri çok düşük. Hani kokudan ötürü yavruyu bırakma, terk etme olasılığı çok düşük. Ama hani tabii yani her tarafını kuşun da mıncıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde yavruyu gözlemlemiş olalım. Güzel bir yetişkin, iki yetişkin kalktı yuvadan. Güzel, anası babası başındaydı yani. Güzel bir yavru yapmışlar, büyütmüşler. Uluabat Gölü'nde böyle bir kayıt yapmış olalım.